Kuru dönemde rumeni dinlendirmek neden önemlidir? Rumen süt verimi ve hayvan sağlığı için oldukça önemlidir. Sığırlarda doğumdan üç hafta önce ve doğumdan üç hafta sonraki zamanlarda genel fizyolojik değişiklikler olacağı için bu dönemi rumeni hazırlama dönemi olarak düşünebilirsiniz. İlk önce rumeni ne kadar yorduğumuzdan bahsedelim. İneklerde rumende serbest yağ asitleri üretilir. Rumende absorbe edilen yağ asitlerinin çoğu enerji ihtiyacını karşılamak için kullanılır. Süt veriminin fazla olduğu dönemde fazla kesif yem tüketildiği için rumende asit oluşumu artar. Bu nedenle rumen mukozası zamanla hasar görmeye başlar. Bir süre sonra rumen pH'i beş nokta ikiye düşer ve haliyle rumen fonksiyonları azalmaya başlar. Artık rumen asitesi arttığı için rumen mukozası hasar görmeye başlar ve epitel hücreleri yıkımlanır. Bu epitel hücrelerinin absorptif kapasiteleri yıkımlanma sonucu azalır ve bunun sonucu olarak immünolojik e, koruma bariyer özelliği kaybolur. Bu nedenle kuru dönemdeki ineklerin rumeni dinlendirilmelidir. Neden kuru dönemde daha çok kaba yem ağırlıklı besleniyor dersek, rumen içerisindeki asit üretimini azaltıp mukoza hasarları var ise onarılıp epitel hücrelerinin yenilenmesi lazım.